Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elim fazla çatladı. Bugün sizlerle beraber YouTube'dan nasıl video indirilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Bu seferki yardımcı video, oyun videosu değil. Hemen ilk önce arkadaşlar şuraya YouTube yazıyoruz. Benim kaydedilen bir sürü şeyim var. Sonra YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan istediğimiz, gördüğünüz gibi buraya girdik. Evet. Şu an buraya yazmak istediğimiz ne var? Ben Bö serilerini çok seviyorum. Bö. Bö'den ne indirebiliriz? Üsküdar indirebiliriz. Üsküdar yazalım. Gördüğünüz gibi hemen Bö'nün özel yeri geliyor. Özel Bö'nün gerçek sayfası geliyor. Gördüğünüz gibi yorumlara bakalım bir de. Yüklensin. Tamam, gördünüz. Burada da Üsküdar var. Evet, güzel bir şarkı. Cidden çok güzel bir şarkı. Buraya da dönüştürücü yazalım. MP3 dönüştürücü yazalım buraya da. Evet, YouTube. Sonra arkadaşlar şurada bir yer var değil mi? Giriyoruz. Şuradaki link, en üstteki linki alıyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz. Hemen buraya geldiğimizde şu linki siliyoruz. Diğer bizim linkimizi getiriyoruz ve videoyu dönüştür diyoruz. Başarıyla MP3'e çevrildi diyor. Üstte de zaten 3 dakika şeyini falan söylüyor Evrim Baykal. Burada bunun olduğundan emin olun. Evet. Bunun olduğundan emin olun ve download diyelim. Gördüğünüz gibi 3 dakika, 2 dakika falan sürede size indirecektir. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle yardımcı video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımı sevdiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz.